Bugün sizlerle çerçeve ve piknik yapacağız. Önce çerçeve yapmaya hızlıca başlamalıyız. Bu yapıştırıcı. Bunlar da pipetimiz. Bu da kartımız. Şimdi önce pipetlerimizi tek tek keseceğiz. Önce bir makamızı bulalım. Verir misin şu makası? Ver. Şimdi arkadaşlar pipetleri keselim öncelikle. Hop. Uy, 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 uy. Arkadaşlar, bugün sizlerle biz kesiyoruz ince ince pipetlerimizi. Aşağı düştü. <laughs> Nereden kesecektim? Buradan mı? <laughs> Şimdi arkadaşlar önce pembeden başlayalım bir de şimdi. Buradan mı kesecektim?
Evet Yağmur. Ortasından kes pipetleri Yağmur.
Tamam.
Aferin Yağmur sana.
İyi gidiyor muyum?
Çok iyi gidiyorsun.
Tamam. Ama baksanıza birisi uzun birisi kısa. Ama olsun.
Öyle daha güzel olur çerçevemiz Yağmur Hanım.
<laughs> Sayı, yellow. Şuradan mı kesecektim?
Evet Yağmur Hanım.
<laughs> Oo, çok heyecanlı. Hmm. Verir misiniz? <laughs> Olur. Hmm, Şimdi alacağız. Bence bunu da yapabiliriz. Bu sayılanı da yapabiliriz. Şimdi moya geçtik arkadaşlar. Moyu da yapalım arkadaşlar. Şimdi Öncelikle keselim. Küçük bebekler kesmek isterse büyüğünden yardım istesin. Yoksa ellerini kesebilirler, değil mi?
Doğru Yağmur Hanım.
Ben büyüdüğüm için yapıyorum çerçeve. Kenarından tutacaksınız arkadaşlar. Biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar şu parçayı da koyayım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi yeşil. O gitmeyin bebişçik. Bebiş hanım. <laughs> Bebiş hanım bir yere gitmiyorsunuz, tamam mı beni bebiş hanım? Tamam bey hanım ben. Oy her şey kötü. Oy. Şimdi arkadaşlar şöyle keselim. <clears throat> Arkadaşlar isterseniz koparamazsınız. Güçlü değilseniz büyüğünüz koparsın lütfen elinle. Şimdi arkadaşlar şöyle şuradan kesiyoruz arkadaşlar, değil mi? Gitti. Şimdi arkadaşlar bu yapıştırıcıyı öncelikle kağıdımıza sürelim. Sonra pipetle kesmeye baştan başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce sürelim. Gidin pipetler gidin. Sizi yapmayacağım küçük pipetler size. Şuradan. Sen git şuradan. Oo. Oh, oh, oh. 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 Şimdi arkadaşlar şimdi kurutmaya bırakacağız.
Arkadaşlar şimdi koyusun bakalım. Biz de bu arada yapıştırıcımızın kapağını kapatalım. Şimdi arkadaşlar şunu kapatamadım. Bunu arkadaşlar şöyle kapanıyor herhalde. Nasıl kapandığını bilemedim ben. Uy. Neyse. Uy. Arkadaşlar başa döndük. Şimdi kuruduğuna göre yapıştırıcılarımız bu pipetli yapıştıralım. Durun arkadaşlar bir dakika. İyi gidiyor muyum tavşancık? Tavşancık bence ben bunun altına biraz daha yapıştırıcı sürmeliyim. Değil mi? Tavşancık. Şimdi tavşancık süreyim mi tavşancık? Sürmemi istiyorsan süreyim. Hop. Hop. Sürdüm arkadaşlar. Şimdi şurasından tutup bunun pipetimizin yapıştırması yapışmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Acaba kurudu mu bu yapıştırıcı? Arkadaşlar şimdi bunu böyle yapmak zor. Acaba şimdi yapışacak mı arkadaşlar? Bir ooo koymuş buralar arkadaşlar. Koymadan sürmeliydik. Neyse arkadaşlar biz buraya bastık sürelim en iyisi. Yapışmıyor çünkü arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yaparak başlayalım. Hoppa. Koyalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın yapışmıyor. Öf. Yapıştırıcımız yapıştırıcımız bayatladığı için bir de silikonla deneyeceğiz arkadaşlar. Hadi başla. Baş. Ah. Ah. Yapıştı. Hmm. Bunu da olmuyor. Ah. Ya. Hmm, olmuyor. Al. Sıcak olmuş. Ah. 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 Buradan mı? Başka keseyim mi? Niye? Abone abone olmayı unutmayın. Yine videolarda görüşürüz. Bay bay. Bye.